As ikinci Yusuf. As ikinci Yusuf. Selam F Q An Gamer. Küfür argo kelime yasaktır. Kuralım sabit kanka. Kanka ben başka biri. Yani kanalınızı tanıtıyorum ya. Bazı isteyenlerin kanal linklerini koyacağım için, sabitleyeceğim için. O yüzden hiç kimse şu an sabitlemiyorum. Şöyle yapayım. Şöyle. Yusuf. Bunu nasıl ben? Sen nasıl beni gördün? Ha, ben sana aboneymişim kanka. He, anladım. Tabii anlayacağım. Yoksa yani sabitlerdim. Oo, beş yüz kırk olmuşsun. Evet kanka. beş yüz elli olmaya da çalışıyoruz yani. altı yüzden sonra yedi yüze kadar böyle gideceğiz ama zor zor gidiyoruz. Ben şöyle bir şey yapacağım. Evet, sonra yaparım ya. Dur bakayım. Oo, video yükleyebiliyorum. Yeni özellik. Video yükleyebiliyorum. Kanka yayın kalitesi ciddi sorun var. Kanka sen böyle diyorsun ya, dur. Dur şunun sesini kısayım. Dur sesini tam kısayım ya da. Şöyle sesim orada. Bak. Bak şimdi sesim geliyor mu? Dur, o zaman açmadım. Açayım. Aç artık. Lan bu kadar mı beklediniz? Kanka. Kanki. Lan durmuş. Ha, durmuşum. Az Umut Pro. Sen internetine güveniyor musun kanka? Benim internetim. Bak ha.
Bak. Bak şimdi kanka. Sen diyorsun ya ekran kötü. Kendi kaliteni yani internetine güveniyorsun, gelişmiş diyorsun. yedi yüz yirmi p yapıyorsun ve oluyor. Ben de oldu zaten de. dört yüz seksende bile bende iyi. Sizde kötüyse sen, senin internetin de kötü. Bak bende de şu an kötü ya. Şimdi bunu yapıyorum. yedi yüz yirmi p. Şimdi düzelecek. Bak düzeldi. Ama ben tabii ki de sesimi kısıyorum. O yüzden göstermiyorum. İyi de onu yaptım. Full yedi yüz kırk p. kırk bir mi? Ben kırk mı dedim? yedi yüz yirmi yirmi ne kırkı? Allah. yedi yüz yirmi p. Ne kırkı çıktı? Nereden kırk çıktı? Kanka bana. Affedersin de B gibi beni internet telekom sakın at. İnt hızlıyım ben. Yanlış yazdım. İkinci Yusuf'un yanında Umut haklısın. Umut Bora'nın ne dediğini anlamadığımdan dolayı B dediğini bile anlamadım. S desen anlarım, A desen anlarım, M desen anlarım. A desen de anlarım. Aa kanki ben geldim. Hoş geldin kaşarlı sucuk B'si. Sucuk. Hani dur. İkinci Yusuf'un kanalına iskeletine abone olun ya. Ana kanalım. Bak full çekiyor. Bak. Kadar indiriyorum eski C S'yi kurarken on saat. Ben bilmiyorum kanka. Beni karıştırmıyor ortalığı. Ben hiç. altı G B S hızı var. altmış kanka. Benim ben iki tane yani internette anında yani gidebiliyorum. Hüseyin aga. İlkim ilk ilk ilk. Gelmişler like atmış anca. Kaç izlenmiş? yirmi beş na. Benim bir videom kırk beş izlendi. Aga be eskiden çok oynardım. G T A beş mi?
E ben de oynuyorum. Ne olmuş bunu da Allah Allah. Hani on saat yapmış adam. Ee, şu an galiba senden başka hiç kimse yok. Senin kanalını tanıtıyorum. Dur. Bir saniye. Tamam. Şimdi senin ismini nasıl yazacağım? Nick H T M on. Evet yazdık. Kanal linki. Evet. Busun sen değil mi? Evet busun. Ben varım ha süs süs ben beni tanıtma ama. Nasıl ya? Sen de mi varsın? E sen bir şey yazmıyorsun. Ben de varım. E siz niye bir şey yazmıyorsunuz? Tövbe estağfurullah. Ben de varım. Tamam o zaman sizi anlatayım. Ne yapayım artık? Edit versus Short kimsiniz ki? Ama aboneymişim size. Sen şey aklıma geliyorsun ya. Sen Mehmet oyunda mısın? Sen Mehmet oyunda mısın? Tanıtacağım, dur dur. Dur herkesin kanal linkini alayım abicim. Yusuf iki. Hayır. Sen kimsin ki? Neyse ya. Bu ne, çuval mı taşırtıyoruz? Dur bakalım. Herkes varmış da yazmıyormuş. Yani tanıtma. Aldım artık kanal linkini ya. Hangisi olduğunu bilmiyorum ki. <laughs> Allah Allah. Dur. Bir birinci kişi kim? Artık ilk inci kişi kimse artık arkadaşlar onlar. Onlar bakar artık. Düzenleme olsaydı yapardım da. Tamam dur. Çuval taşırtıyoruz biz. O yüzden yani. Oynuyorum oynuyorum. Laptop'ta oynuyorum. İki dakika sessizliğe geçiyorum.
Onun kafam karıştı ya. Durun bir. Durun tanıtacağım, dur bir. İlk önce F Q Gamer. Senin kanal linkini aldım. Şimdi senin ismini yazacağım. Q An Gamer kanal linki. Şunu yapıştırdım. İkinci olan Yusuf Gülücük kanal linki. E şimdi alacağım Yusuf'un. Aynı aynı isim. Şunu evet yaptım. Şimdi kim bu? Yusuf'tan sonra Edis ve Shortus. Ben üç. Dur. Kafamı karıştırma bir dakika dur. Ee, ismi ne? Ee, nerede? Çocuk nerede? Yusuf'tan sonra Ufku Acar. Acar. Emir Acar yazacağım şuraya. Emir Acar kanal linki. Evet. Ee, Emir Acar dur. Sen gelemiyorsun. Arkadaşlar bu kişiler bir dakikalık duracak. Sonra hemen değiştirilecektir. Çünkü olmaz böyle. Abi ben tıklamadığımdan dolayı tıklatıyor. Edit ve Shorts gelecek. Dur Emirhan. Olmuyor. Bir dakika duracaklar. Dur. İçinden sayacağım şimdi. Ben birazdan duracak. Sonra gidecekler. Siz geleceksiniz. Nick Hot Bomb'la. Abi ben Emir Acar'la edit, edit ekleyeceğim. Emir Acar'ın kanal linkini yaptım. O adı seninkisini yazsaydım hiç olmazdı. O yüzden bir dakikalık duracak. Bunlar sonra değiştirilecek. Siz koyacaksınız. Evet. Süre hadi. bir, iki, üç. Asbay patron. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli iki, elli üç, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış altı, altmış beş, altmış altı, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen sekiz, seksen sekiz, seksen sekiz, seksen sekiz, seksen yedi, dokuz, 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 Yüz. Evet. Şimdi Fake Gamer ve Yusuf kaldırıldınız. Evet. Şimdi diğer <laughs> kişiler geliyor. Tamam dur ekliyorum şimdi. Ne oluyor ama? Emirhan Acar. Emirhan Acar. Emirhan Acar. Sen cidden acarlık mı yapıyorsun ya? Han Acar. Evet bu. Emirhan Acar kanal linki. Kanal işte. Kanal linki evet. Bu. Sonra kim? Ve e, F Q ve Yusuf Gülcüklü olan onlar eklendi. Şimdi Emir Acar'ı Demir Acar. Ee, edit Şimdi onu ekleyeceğim, sonra Nick Moon'u ekleyeceğim. Kardeşim ne izliyor be? Çok üstte bacak. Ee, şuraya yazıyoruz ki edit ve Suhotos un ün kanal linki. Kanalda iki tane A koyduk. Evet. Bunları da sayacağım şimdi. Sonra Nick Hetmon'la ee, başka biri yok. Bay Patron koyulacak. Yani şimdi sayıyoruz. Arkada Kral Şakir mi çalıyor yoksa bana mı öyle geliyor? Yok kanka, Kral Şakir değil ki bu. Kral Şakir değil bu kanka. Kardeşimin ismini vereyim sana. Bakayım. Jelly Stone. Jelly Stone. Cartoon Network'ta oynuyor. Cartoon Network'ta oynuyor işte. Şimdi bunları da sayıyorum. Necati'nin sesini duydum. Hayır. Emre Emre Gamer. Ne Emre Gamer? Ben Emre miyim? Tövbe estağfurullah. Şimdi ben niye bunları saydım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, Tamam bye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, Yazınca niye turuncu oldu? Benim mi? Yani kanal sahibi olduğum için kanka. Benim turuncu oldu. Başka kimse turuncu yapılmıyor ki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, sekiz, dokuz, dokuz, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen. Oğlum ne oluyor? Oha, cidden mi? Bu ciddi değil. Bu değil. Eminim bu fanıdır. Bu değil. Oha! Yaptığımız da var. Yalan bu, yalan. Yalan.